Araç tipo baskı balata değişimi. Lastiklerini gevşettim. Akisler de çıkmak zorunda kalıyor. Yavaş yavaş bakalım ne kadar sökeceğiz. Bir de söktüğümüz zaman karşımıza ne çıkacak. Önce aküyü alacağım. Bijonları gevşettikten sonra. Ben nereye koyayım? Şöyle bir koyayım. Şöyle yapalım. Her şey böyle en azından ortaya çıktı. Daha rahatladı biraz daha. Üstteki iki çevre vidası var. Onları da şöyle. Zaten söktüm. Şimdi söküyormuş gibi şöyle elimle oynayayım bunlarla. Marş dinamasına geçeceğim şimdi. Marş dinamasının cıvatalarını sökeceğim. Ulan gene garanti var ya, bu marş dinamasından iki tane cıvata çıkacak. Bak bir tane burada, bir tane burada. Has, harbiden de üç tane çıktı bundan. Vallahi helal olsun. Marş dinamasından üç tane çıktı cıvata. Bunu araç sahibiyle kutlamak lazım. Şöyle marş dinamasını da alalım. Şöyle çıkaralım. Görmüş olduğunuz gibi şimdi sol akisten başlayacağım. Ama akisten önce tabi şuradaki arayıcıları, yani vites arayıcılarını, vites kollarını söktüm böyle. Akislerini geri çekeceğim. Arabayı kaldırdım. Bunları da söktüm buradan. Vites kolu arayıcılarını. Şöyle buralara bağlantıları var bunların. Onu söktüm. Tam da burada şey var. Şase kablosu o. Geri vites şuradan şeyi burada, soketi. Dinamodan nasıl üç cıvata çıktı? Dinamodan üç cıvata çıktı ya. Akisleri yere çekebilmem için. Alt rotili de söken var. Amortisörleri söken de var. Amortisörün iki cıvatasını. Ben amortisör cıvatasına alıştım nedense. Altta iyi ama altla vurmayla attırmayla uğraşmayacağım. Sağ ikisi aldım. Sol tarafın kopayı komple aldım. Bu kulak kaldı. Üst kulak şanzıman. Bir de alt şanzıman kulağı kaldı. Ondan sonra aşağı alacağız. Arka kulak vardı. Arka kulağı da aldım. Motoru askıya da aldım çünkü düşme yapıyor. Aha da üst kulak da bu. Şimdi indireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi. Şanzıman aşağıda. Şimdi baskı balatayı sökeceğim. Şimdi söktüm. Aha da eski balata böyle. Yenisi geldiğinde yenisiyle bir yan yana karşılaştıralım. Baskısı bilyası içinde balata böyle görmüş olduğunuz gibi. Daha yeni eskisini gördünüz zaten. Şu an nerede balata eskisi bilemiyorum. O yüzden kıyas yapamayacağım. Zaten bunlar set olur. Valeo takarız genelleme. Mapa'da oluyor da Valeo biraz daha, yani daha sağlam. Mapa'da takılmaya takılıyor. Sıkıntı olmuyor ama Valeo baş tacı. Montajını yaptık. Şimdi etrafını gerisin geri aynı şekilde toplayacağım. Şöyle bir bakarsak dinamoyu taktık. Aksimizi taktık. Arka kulağımız, ön kulağımız.
Debriyaj telimiz, çevre vidalarımız, somunlarımız hepsi tamam. Dinamoda üç civata var gene. Nasıl söktüyse öyle takacağız. Göt elektrikçiler biraz örnek alır inşallah. Yalnız tüm elektrikçiler değil, sadece göt elektrikçilerden bahsettim. Herkes üzerine alınmasın. Şanzıman yerine monte edildi.